Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Dizinin yeni bölümünde Pınar ve Ayşe arabaya çarptı. Ayşe'yi ortadan kaldırıp Ayşe'ye eldiven alkıyordu ve başı çok fena halde belaya girecek. Pınar'ı tuttu. İzni bulup adamı bulacak. Her şeyi anlatacaktır. Bunların başı çok fena halde belaya girecek. Azade ise Feraye'nin yüzüne dayanamayıp konağı terk edecektir. Hande Yılan'ın hamile olmadığını anlayacak ve annesinin bebeği hiçbir zaman öğrenince Hande'yi Yaman'dan ayırmak için planlar kuracak. Hande'yi konaktan postlayacak. Siz de Ayşe'nin bebeği ölmesin diyorsunuzsa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Hop, güle güle arkadaşlar.